Canım öğretmenim. Öğretmenler günün kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmenler günün kutlu olsun canım öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenim oldunuz. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmen gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Değil mi?
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Sizi seviyorum.
Canım öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Benim Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, iyi ki benim öğretmenim senim. Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenler gününüz çok kutlu olsun. Sizi seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim diyorsun. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim, ben seni çok seviyorum.
Dünya neden dönüyor? Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazarmış. Benim adım kaç harfmiş? Bir yıl kaç gün edermiş? Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la la lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.